Arkadaşlar günaydın. Hepinize merhaba. Bugün Miami'ye gidiyoruz. Sabahın köründe uyan artık, uyan, yüzüne bir şey sür.
Vallahi.
Gel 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 gel.
Hayır hayır öyle bir şey yapmıyorum.
Yüzüne bir şey yap.
Krem sürdüm yüzüme.
Arkadaşlar ilk defa İrem beni bekledi ya. İlk defa uyanamadım ve İrem beni bekledi. Bravo koca yürekli kız. Miami olunca tabii ki de erken uyanacaksın. İrem Kutman. Video çekmeye gidelim desem uyanmazdı. Arkadaşlar sabahın körü, çok uykum var, o yüzden böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Aynı heyecanla bugünlük açamadım videoyu. Ne yapayım? Ben de insanım. İrem, yolculuğumuz başlıyor.
Başlıyor.
Welcome, welcome to Miami.
Çok güzel bir yerdeyiz. Çok mutluyum. Mutluluktan ağlayacağım.
An itibariyle şu an Miami'ye adım atmış bulunmaktayız. Arabamızı park ettik ve şu an South Beach. Çok bilmiyorum burada beachleri. Ama South Beach taraflarında bir yere geldik. Keşifte olacağız. Los Angeles'taki gibi her yerde palmiye var. Arkadaşlar bence bir şehirde palmiye yoksa o şehir tam bir şehir değildir. Biliyorsunuz Adana'da da palmiyeler dolu dolu. Ve mükemmel bir sahile çıkmış bulunmaktayım arkadaşlar şu an. Bu sahilde şöyle şu şekilde göstereyim şezlongları. Sahilde şezlong da var. Çünkü Los Angeles'ta yoktu sahilde şezlong falan. Burada var. Güzel, beğendim. Ve arkadaşlar bu arada Miami Beach'teymişiz. Miami Beach'te herkes fotoğraf çekiliyor. Her yerde var zaten bu. Her şehirde artık var.
Çok güzel.
İrem çok beğendi Miami'yi.
Ben çok beğendim.
Hatta Los Angeles'tan daha çok beğendiğini söylüyor. Şu an dışarıdan gördüğün için belki de. Tam bence de güzel bu arada. Miami diyorsun zaten de. Ya yeter, basmayın şuna ya. Her yerden herkes gaz veriyor. Ar- Arkadaşlar burası Miami'nin piyasa bölgesi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Lamborghini'nizi, Ferrari'nizi alıyorsunuz. Burada böyle kafeler var bakın karşıda. Her yerde şöyle boylu boyunca kafe, otel falan. Burada piyasanızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi piyasa için mükemmel bir yer. Yani buradan pick-up lines'sız arabayla çok güzel. Pick-up girl, yes. Arkadaşlar şurada da şöyle bir Muscle Beach gibi bir yer var. Millet spor yapıyor böyle sahilde. Şurası plaj, sahil. Abi hiç mi İskender, mantı bir şey yemiyorsunuz anasını satayım.
Hepsi çok kas.
Hepsinin <laughs> hepsinin vücudu şey gibi ya. Böyle bir şey olamaz.
Ama şimdi şöyle düşünsene. Yaza gelince insanın bir zayıf, insanda bir zayıflama isteği oluyor ya. Şimdi yedi yirmi dört burada yaz var ve sürekli vücudumu sergilediğim bir mevsimde yani
Ya bunlar hep öyle, hep öyle ya. Bunlar sadece vücut çalışıyorlar ya. Arkadaşlar tam şu an, tam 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 şu an Miami'de olduğumu hissettim. Nereden hissettim? İşte Colony Hotel.
G T A Vice City'yi hepiniz eminim oynamışsınızdır. G T A Vice City'nin ünlü Colony Oteli'nin şu an karşısındayım. Normal otel yani, evet aynı. Güzel ama ya bir garip oldum arkadaşlar. Ben G T A Vice City'yi abartmıyorum on beş sene önce falan oynuyordum. Ya on beş sene olmasa da on sene önce falan oynuyordum. Yani buraya giriyordum, hiç tahmin edemezdim yani o zamanlar böyle bir yere gelip video çekeceğimi. İrem'e söylüyorum bu otel diyorum G T A Vice City'de şöyle şöyle falan filan.
Hiç umurumda değil, hiç.
Hakikaten bu caddeyi çok beğendim ya. Sağ tarafta insanlar plajlık yürüyor. Sol tarafta yemek, oteller, tatlılar, pastalar vesaireler. Tam yani benlikmiş burası. Hani L A tabii ki geçemez benim için ama çok beğendim yani. Sevmediğim bir şeyi söyleyeceğim. Burada nem çok olduğu için yürürken aşırı derecede terliyorsunuz. Yani şu anda on beş dakikadır falan yürüyoruz. Su gibi oldum. Çok nem var. Çünkü Los Angeles'ta, California'da nem az olduğu için ne kadar yürürsen yürü hiçbir şey olmuyordu. Terlemiyordun çok. Burada felaket terliyorsun. Aşırı terledim. Kum çok güzel. Sanki yapma kum gibi. Arkadaşlar ve su ayrıca çok güzel. Çok berrak geldi bana şu an su. Bayağı beğendim. Yani Los Angeles'ın suyundan özellikle kat kat daha temiz duruyor. Acayip kalabalık arkadaşlar. Aşırı derecede insan var. Yani şöyle göstermek istiyorum. Aşırı derecede insan. Arkadaşlar bu arada Miami sahillerine tek kelimeyle bayıldım. Biraz burada güneşlenmeye karar verdik. Los Angeles'ta en azından bu dönemde böyle değil sahiller. Hayran kaldım yani. Arkadaşlar beach'ten yavaş yavaş ayrılıyoruz. İrem nasıl buldun beach'i?
Çok güzeldi.
Ama sen Los Angeles'ın yazına da denk geleceksin ki öyle karşılaştırma yapabil. Arkadaşlar her yerde eğlence, her yerde parti. Her yerde parti. Ya tam benlikmiş bu şehir ya. Ben Los Angeles'ta ne yapıyorum beş senedir ya. Çek çek.
Yani margarita böyle mi gelir? Ben ince çok bunu içtikten sonra kendimi hatırlamayacağım.
Evet biraz fazla geldi. Arkadaşlar ben soda içiyorum. Soda içmemin en büyük nedeni şu an diyet yapıyor olmam. Ama gerçekten şu an daha da zorlanıyorum. Çünkü sağımda solumda önümden gelen yürüyen herkes şeyler yiyerek geliyor. Ben sadece iki yumurta yedim ama böyle durumlarda bile bozmak yok. Seni yeneceğim diyet. Işıl ışıl cıvıl cıvıl sokaklar. Gerçekten Miami beni çok mutlu etti. Aşırı beğendim. İrem de çok beğendi zaten.
Ben, ben artık burada yaşayacağım.
Ama hakikaten çok beğendim. Yani Sahil kesimi, üzülerek söylüyorum, Los Angeles'tan bir tık daha iyi diyebilirim.
Ya niye üzülerek söylüyorsun? Los Angeles'ta görüyorsun, burayı da görüyorsun.
Ben Los Angeles'tan çünkü hayır, ben çünkü Los Angeles'tan daha iyi bir yer olunca bir konuda kendime dert ediniyorum ve kötü hissediyorum.
Şimdi artık Miami'ye tatile gelirsin. Aynen Oğuz da, Oğuz da gece yatmadan önce Oğuz kendine şu soruyu soruyor.
Bir Adana, bir Los Angeles.
Sen kafan, kafa, kafanda şeyi kuruyorsun, diyorsun ki ya diyorsun ben acaba dünyanın şu an en iyi yerinde yaşıyor muyum? Ondan daha iyi bir yer görünce bu sana sıkıntı oluyor.
Ya ne alakası var İrem ya? Başka pro satıyor Küba. Papağan falan. Arkadaşlar internetten baktım. Miami'nin birazcık daha kuzeyinden Küba yüz elli mil. Yani deniz mili. Yani o kadar yakın ki ben iki bin on beşte Küba'ya gitmiştim. Küba'dan geri dönerken Türkiye'ye uçak kalkar kalkmaz Miami'nin ışıklarını görüyorsunuz. Yani öyle güzel görünüyor ki ışıklar. Her yerden müzik, her yerden bağırış ya. Yeter! Küba'dan dönerken uçak havalandı ve ben Miami'nin bu ışıklı halini gördüm. Dedim ki bir gün buraya geleceğim. Yani Amerika'yı kastetmiştim ama tabii Miami. Ve şu an duygulandım birazcık. Salata var hem de deniz ürünleri. Tam benlik bence. Bence çünkü çok yürüdüm, çok acıktım. Yine de sağlıklı yiyeceğim ama.
Tamam.
Arkadaşlar o kadar çok yürüdüm ki bugün anlatamam size. Sadece yürüyerek beş yüz kalorinin üstünde yaktım.
Şunu yakından çeker bir şey söyleyeceğim ben ama yani bunu yerim yani.
Bravo İrem. Çok mu güzel?
Ne olur dene lütfen.
Deneyemem, hayır. Şöyle bir salata. İrademe çok güveniyorum arkadaşlar. Mükemmel görünüyor. Mükemmel görünüyor ama yemeyeceğim kesinlikle. Çünkü böyle kazanırsınız. İradenize sahip çıkın. Teşekkür ederim. Yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Buradan da hemen eve gitmek istiyorum. O yüzden videoyu şimdi kapatacağım. Sizden ricam, beğendiğiniz ya da çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana da fikir olmuş olur. Yani fikir ihtiyacım yok. Ancak sizin de istediğiniz videoları çekmek isterim daha çok. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bugün Miami'deydik. Bakalım başka günler neler yapacağız? Nereden video çekeceğiz? Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.